Fuzul Grup TOKİ İşbirliği ile TEM Avrasya Projesi Gaziosmanpaşa'da satışa çıktı. Ee, yanımızda Fuzul Grup Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı e, Eyüp Akbal var. Eyüp Bey, öncelikle hayırlı olsun. Yeni bir proje, lokasyonu çok güzel olan bir projeyi bugün lanse ettiniz. Ne kadarlık bir yatırım bu proje, sizden dinleyelim.
Öncelikle teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Fuzul ailesi olarak sizleri selamlıyorum ve izleyicilerinizi, okuyucularınızı, takipçilerinizi.
Teşekkür ederiz.
E, Fuzul Yapı biliyorsunuz e, TOKİ ile işbirliği yaptı ve bir sinerji oluşturdu. beş yüz milyon hasılat T L'lik hasılat paylaşımı bir proje hayata geçirdi. Bugün lansmanını gerçekleştirdik. Bu projenin en önemli noktası ve akıllarda, hafızada kalacak olan yanı on beş Temmuz günü alınmış olması. Yani hain darbe girişiminin gerçekleştiği gecesi. Biz gündüz ihale, gece darbeyle karşılaştık. Ama dediğimiz gibi biz halkımıza, Cumhurbaşkanımıza, insanımıza inandık ve bu projemize yol kat ettik ve bugün sizlerle bu projemizin lansmanını gerçekleştirmiş olduk. yirmi günlük bir kısa süre içerisinde bu projemiz on beş bin üzerinde bir ön talep başvurusu yakaladı. Bu şunu gösteriyor, hem ekonomimizin doğru yolda olduğunu hem de Fuzul ve TOKİ'nin işbirliğinin güzel bir sinerji oluşturduğunu, doğru yolda olduğumuzu gösteren bir çalışma oldu. Proje gerçekten sadece bununla sınırlı değil, tabii lokasyon da çok önemli. Bugün Gaziosmanpaşa Belediyesi e, lokasyon itibariyle çok önemli bir yerde. İki kıtanın birleştiği bir yerde, iş dünyasının kalbi olan Maslak'a yakın ve komşu bir yer ve aynı zamanda bünyesinde Taksim İlk Yardım Hastanesi'ni barındıran bir belediyemiz. Ve nüfus yoğunluğu da çok yoğun olan bir proje, e, belediye ve lokasyon. Ve bu projenin ön e, taleplerine baktığınız zaman Ayla Hanım şunu görüyorum. E, daha çok bölgenin insanı komşusundan ayrılmak istemiyor ama kendisini de özel hissetmek istiyor. Peki o zaman nasıl bir şey yapacaksınız? Bölgeye uygun, bu insanların taleplerine uygun yaşam alanları oluşturmak zorundasınız. Peki nelerdir bu yaşam alanları içerisinde? Bir, insanların rahatlıkla yakından erişebileceği bir ibadethane olması gerekiyor. Evet, o var. Bir cami yapacağız. Sonra okul servisleriydi, çocukların yaşlarıydı, küçüktü, ne olacaktı falan derken okul ihtiyaçları karşılayacak olan bir okul projemiz mevcut. Bunun yanı sıra rahatlıkla sportif alanlarda doğal yürüyüşler yapabilecek olan, yaşam kalitesi yükseltecek olan, sağlıklı yaşamın adresi olan bir alan oluşturmak isteyecek. Bunun için de bizim spor salonları var bu projenin içerisinde. Onları gerçekleştiriyoruz ve aile konsepti, yani bütün bunları topladığınızda bir aile konseptini gerçekleştirmiş oluyoruz. Bütün bunları bir araya getirdiğinizde ne Avrupa ne Asya, en güzeli Tem Avrasya sloganıyla yola çıktığımız bugünkü projemiz bunu ifade etmektedir.
Evet, doğru bir yaklaşımla yaklaştınız ki on beş bin gibi bir talep toplamışsınız bu projede. Peki şu an için bir kampanya duyurmadınız. Bundan sonra bir kampanya duyurulacak. Hiç kampanya olmadan böyle bir talep aldınız. Evet. Bundan sonraki satışlarda nasıl bir politika izleyeceksiniz?
Burada iki yol izliyoruz. Birincisi Fuzul'un kendi içerisinde oluşturmuş olduğu finansal bir yöntemle, yani yüzde yirmi beş otuzluk bir dilimle peşin, geri kalan kısmı da yirmi dört ay olmak üzere eşit taksitlere bölmek ve ara ödemeler koymak şeklinde e, faiz almadan bu süreci tamamlamak, satışa sunmak. Bir diğeri de uzun vadeli almak isteyenler içerisinde de çok düşük kredili e, bankalarla anlaşma yapıldı. E, oranlar da yüzde kırk dokuz ile e, altmış arasında değişiyor. yüz yirmi aya kadar vade yapabiliyoruz burada. Daire tipleri soruluyor çokça. E, iki artı bir, üç artı bir ve dört artı bir şeklinde planlandı. En çok talep gören de iki artı bir ve üç artı bir üzerinde yoğunlaştı. Bu önemli bir şey bu. Fiyatlara da e, şimdi yanı başındaki diğer projelere göz attığınızda ikinci elleri yedi bin beş yüz bandında satılmakta. Biz bu projemizin TOKİ ile birlikte olmasından dolayı yüzde onunu beş bin liradan çıkardık satışa. Geri kalan kısmı da süreç içerisinde altı bin ile altı bin beş yüz arasında e, değişecekti. K D V dahil olarak biz bunu sunacağız. yirmi dört ayın sonunda da yatırımcılar veya oturumcular ne kazanmış olacaklar diye soracak olursanız aşağı yukarı yüzde ellinin üzerinde bir değer kazanmış olacak.
Kazanmış olacaklar. En düşük metrekaredeki daire fiyatınızla en yüksek metrekaredeki fiyat arasındaki.
Ee, dediğim gibi seksen metrekareden başlıyor, yüz doksan metrekare aralık içerisinde devam ediyor.
Devam ediyor.
Bunda yani dört yüz bin lirayla bin yüz lira arası rakamlar değişebiliyor. Evet.
Peki, Fuzul Grup olarak özellikle Başakşehir bölgesinde projeler geliştirdiniz. Bölgenin ilk proje geliştiren firmasınız aslında. Şimdi de TEM bölgesinde yavaş yavaş Anadolu yakasına doğru geliyorsunuz. Anadolu yakasında da projeleriniz olacak mı? Yeni lokasyonlar var mı belirlediğiniz şimdiden?
Şimdi İstanbul e, geçen yıl içerisinde e, on tane cazibe merkezi barındıran bir kent görünümünde. Bunlar içerisinde Gaziosmanpaşa en çok değer kazanan üçüncü bölge oluşturmakta. Eyüp bölgesi, Başakşehir bölgesi, Sultan Gazi bölgesi, Sultanbeyli, o tarafları sayacak olursak.
Kentsel dönüşümler, yerinde dönüşümler, şehir bir yenilenmeye doğru gidiyor. Dolayısıyla sizin yapmış olduğunuz çalışmalar sadece Başakşehir'le sınırlı kalmıyor. İnsanlar sizlerden başka alanlarda da talepler bekliyor. Bugün TOKİ ile gerçekleştirdiğiniz bu proje beraberinde yeni e, projelere, yeni ihalelere de kapı açmış olacak. Dolayısıyla biz sadece bu bölgede sınırlı kalmayıp dediğiniz gibi yavaş yavaş öbür kıtaya da atlamış olacağız, geçmiş olacağız inşallah.
Yeni projelerle olacak. Peki şimdiden başarılar diliyoruz. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.